Fifty fifty.
Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla, bu zafer senin. Yüreğine sağlık. Yalan dünyanda tek zaferin. Onu kaybetme, onu kirletme, hırsınla süsleme.
Müzikteki yirminci yılını kutlayan Yalın geçtiğimiz hafta İstanbul'da muhteşem bir konser verdi. O konserin öncesine gidiyoruz.
Teşekkür ederim hepsine, e, tüm dinleyicime. E, onlara sahnede de hep söylüyorum. E, kıymet veriyorlar. Çünkü hakikaten e, ekonomik zorluklar içerisinde e, bir dönem. E, para kıymetli. E, o yüzden kıymet verdikleri için hepsine çok teşekkür ederim.
İstanbul konserlerinin ardından bir Anadolu turnesine çıkacak Yalın.
Vallahi uzun zaman oldu gitmeyeli birçok yere. O yüzden çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ee, birkaç yer daha olacak. Ee, keşke imkan olsa her köşeye, her yere gidebilsem. Çünkü çok özledim onları.
yirminci yılında üretken bir Yalın görüyoruz.
Bu yirminci yıl e, olayından her ay bir tane şarkı yayınlamaya karar verdim. E, sosyal medyada da yazdım. Her ay bir şarkı diye. E, çok birikmiş şarkı var. Onları yavaş yavaş paylaşmak istiyorum. Mutlu oluyorum. Yani ürettikçe, ürettiğim şeyi paylaştıkça e, onların geri dönüşüyle e, daha da motive oluyorum ve mutlu oluyorum. E, çok var dediğim gibi sepette çok şarkı var. Onları yavaş yavaş çıkarmak istiyorum.
Hayatın içinde her şey varsa benim de içimde sen varsın. Saparsam kaçarsam tut, bırakma, yükümde derdimde aşktır.
yirminci yılına özel Beşiktaş Stadyumunda vereceği konserin biletlerinin ilgi görmesinin mutluluğunu yaşıyor.
Hayallerimde bu var mıydı dersen yoktu. Öyle söyleyeyim. Yani bu çok hayallerimin ötesinde bir şey. Çünkü çok örneği yok şu zamana kadar. Ee, yani orada konser yapıyor olmak da hayallerin ötesinde. Böyle bir satış hayallerin çok çok ötesinde. Ee, çünkü hani böyle yani ekibe mesaj atıyorum. Hani onlardan mesaj geliyor, satış rakamları geliyor. Bu gerçek mi dedim ya? Ciddi şaka yapmıyorsunuz değil mi? Ee, çok hızlı bir iki saatte hemen on bin rakamına ulaştık. Şimdi e, işte yirmi bine doğru gidiyor. O yüzden çok heyecanlı ve çok mutluyum. Ee, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yani e, her şeyi aslında çocuk yaşta hayal ederek başladım. Yani içimdeki çocuğa e, söylüyorum bütün şarkıları. Onu mutlu etmek için bütün çabam.
Sohbetten sonra konsere geçiyoruz. Yalın sahneye çıkmadan önce seyirciler Yalın tarihinde mini bir yolculuğa çıkıyor.
Erkek Yalın.
Çok teşekkür etmek istiyorum oy veren herkese öncelikle. Daha sonra da bu projede emeği geçen herkese ve Türkan Hanım'dan bu ödülü almak da ayrı bir şeref, ayrı bir gurur benim için bu arada.
Ellerine sağlık. Hadi durma, kutla, bu zafer senin.
Ve Yalın en güzel şarkılarıyla sahnede.
Aynaya baktım senden ötesi. Hangisi? Radyoda sevdiğim şarkı çalmış. Radyo müziği Kalbine baktım, kadın ruhu varmış. Git patlat bu kapıyı şimdi. Git patlat bu kapıyı şimdi. Ne yaz ne kış, o tam bahar yine bahar. Bir gün yar, bir gün açar. Sevdirir kendini şeytan tüyü var. Yoksa da hayat kurur yanar.
fifty fifty.